Dip dalgası. Dip dalgası şu anda kim? Aziz Yıldırım diyebilir misin?
Diyebiliriz bir aşağı.
Heh. O dip dalgası geçen hafta ne dedim? Çıkacak bak göreceksiniz. Özür de dilemeyeceksiniz. O gün açıklama yaptı ya Sayın Başkan, hani benim çıkacak. Başkan çıkacak göreceksiniz. Özür de dilemeyeceksiniz. Aziz Yıldırım başkan olursa yönetim kuruluyla Sergen'i getirirse kimse de şaşırmasın dedim. Bunu da unutmayın. Sergen Fenerbahçe teknik direktörü olabilir ama şartların oluşması lazım. Bu şartlarda para değil. Bak iddia ediyorum. Sergen Yalçın Fenerbahçe'den teklif gelsin. Masaya otursunlar. Sergen eğer sözleşmeye baksın, paraya baksın, bana ne derseniz deyin. Sergen Yalçın'a hak ettiği saygıyı, hak ettiği sevgiyi ve güveni verin. Sergen Yalçın Fenerbahçe tarihinde boş mukaveleye imza atan ilk ve tek teknik direktör olarak tarihe geçer. Okan Buruk da bir daha kupa yüzü göremez. Bu kadar da iddialı konuşuyorum.
Emre Belözoğlu boş kağıda imzaya hazırım diyor onun bir dostu ama tabii sen varken Antep'te değil.
Atar, o da atar.
Boş kağıt. Sergen boş kağıda imza atmaz.
Ya hocam bak. Hocam bak bunlar.
Boş kağıda imza atmaz Sergen.
Ya bak bir şey diyeceğim. Atar oğlum, Allah Allah. Benden ne bileceksin ya?
Sergen. Tamam o zaman tamam. Sergen çünkü ciddi para istiyor.
İstemiyor.
Peki. Tabii sen otorite sensin. Ben bilmiyorum.